Acil durumlarda vatandaşlar yüksek noktalara yürümek zorunda kalıyor. Batman'ın Sason ilçesine bağlı Dikbayır köyünde yaklaşık 2 aydır devam eden şebeke sorunu köy halkının günlük yaşamını olumsuz etkilemeye devam ediyor. Köyde cep telefonu şebekesinin çekmemesi nedeniyle vatandaşlar özellikle kış şartlarının ağırlaştığı bugünlerde ciddi zorluklarla karşı karşıya kalıyor. Edinilen bilgilere göre Dikbayır köyünde yaşayan vatandaşlar telefonla iletişim kurabilmek için köy yerleşim alanının dışına çıkmak zorunda kalıyor. Şebeke sinyali alınabilen noktalar köye uzak ve yüksek rakımlı bölgelerde bulunurken, köy halkı bu noktalara ulaşmak için uzun mesafeler yürümek zorunda kalıyor. Soğuk hava, yoğun kar yağışı ve buzlanma ise bu yürüyüşleri daha da zorlaştırıyor. Kış mevsiminin etkisini artırmasıyla birlikte bölgede zaman zaman yolların kar nedeniyle kapandığı ifade ediliyor. Bu durum özellikle acil vakalarda ciddi riskler oluşturuyor. Köyde herhangi bir sağlık sorunu yaşandığında ya da acil bir durum ortaya çıktığında vatandaşlar sağlık ekiplerine ve hastanelere ulaşabilmek için cep telefonu şebekesinin çektiği noktalara gitmek zorunda kalıyor. Bazı durumlarda bu yürüyüşlerin soğuk ve zorlu hava koşulları altında gerçekleştirildiği belirtiliyor. Köy sakinleri iletişim eksikliği nedeniyle yalnızca sağlık alanında değil, günlük yaşamın birçok noktasında mağduriyet yaşandığını dile getiriyor. Yakınlarıyla haberleşemeyen vatandaşlar, resmi işlemler, eğitimle ilgili konular ve acil durumlar başta olmak üzere pek çok alanda sıkıntı yaşıyor. Şebeke sorununun uzun süredir devam etmesi köy halkının endişelerini artırıyor. Öte yandan Dikbayır köyüyle sınırlı olmayan bu sorunun çevre köylerde de benzer şekilde yaşandığı ifade ediliyor. Sason ilçesine bağlı bazı kırsal yerleşimlerde de cep telefonu şebekesinin yetersiz olduğu, vatandaşların iletişim kurabilmek için belirli noktalara gitmek zorunda kaldığı belirtiliyor. Bölge genelinde yaşanan bu durumun özellikle kış aylarında daha belirgin hale geldiği kaydediliyor. Bölge sakinleri yaşanan iletişim sorununun çözülmesini talep ederken, kırsal alanlarda yaşayan vatandaşların da temel iletişim hizmetlerine kesintisiz şekilde erişebilmesinin önemine dikkat çekiyor. Uzmanlar ise iletişim altyapısının güçlendirilmesinin özellikle acil durumlarda hayati önem taşıdığını vurguluyor. Yaklaşık 2 aydır devam eden şebeke sorununun ne zaman çözüme kavuşacağı ise belirsizliğini koruyor. Köy halkı yetkililerden konuyla ilgili kalıcı bir çözüm beklerken kış şartlarının etkisini sürdürmesi nedeniyle yaşanan mağduriyetlerin artmasından endişe ediyor.
Batman Sason Dikbayır Köyü'nde yaklaşık 2 aydır şebekemiz yok. Köy genelinde mağdur.
Köyler zor durumda dağlara çıkıyor şebeke için. Tam 2 haftadır şebekemiz vardı, gitti. Yani bir daha gelmedi. Köyler hakkında şikayetçi var. <laughs>